Merhaba. Ben Ahmet, resmi BeeSavvy eğitmeninizim ve heyecan dolu bu yolculukta size kişisel rehberlik etmek için buradayım. BeeSavvy'nin satış ve pazarlama araçları paketinden en iyi şekilde yararlanmanızı sağlamak için sizi tüm harika özellikler ve işlevlerle tanıştıracağım. Birlikte, müşteri iletişiminden randevu planlamaya, web sitesi oluşturmaktan otomatik iş akışlarına kadar BeeSavvy'nin her yönünü keşfedeceğiz. Bilgim ve uzmanlığımı paylaşarak BeeSavvy'nin tam potansiyelini ortaya çıkarmak için yanınızda olacağım. Benim güvenilir yol arkadaşınız olarak, satış ve pazarlama çabalarınızda dikkat çekici sonuçlar elde etmek için tüm ipuçları, püf noktaları ve stratejileri öğreneceksiniz. Müşteri etkileşimine, potansiyel müşteri üretimine ve iş büyümesine derinlemesine inerek BeeSavvy'nin sakladığı sırları açığa çıkaracağız. Hazırlıklı olun, aydınlatıcı bir macera için. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve size BeeSavvy'nin satış ve pazarlama stratejilerinizi devrimleştirebileceğimiz bir yolculukta eşlik etmemi sağlayın. Birlikte başarılı olmanız için gerekli bilgi ve becerilerle donatılacağız. Haydi dalmaya ve BeeSavvy'nin inanılmaz paketinden en iyi şekilde faydalanmaya başlayalım.